Şimdi geçen gün de gelmiştik ama o gün tarih yoktu. Bugün tarihini yazdık. Bizim Hüseyin, Aşkın, Hıdır Bey'i çekiyor. Hıdır Bey bizi çekmiyor ama biz Hıdır Bey'i çekelim yani. Sabah sabah. Hunkusu. İnşallah güzel güzel gideriz bugün de. Dara derga. Hadi hayırlısı.
Sen
De kamera araşao. Ha bu veri kamera mamxeno. Gama mamxena. Vari miri. Hazay gola. Biz bu tepenin arkasına geçeceğiz biraz sonra. Geçen gün saat yedide o tepedeydim ama şimdi buradayız çünkü geç çıktık. Bu arkadaşlar da çekeyim. Onlar beni çekmiyorlar tabi. Ben onları çekeyim.
Çek çek.
Hıdır Akyıldız, Hüseyin Akyıldız, Aşkın Demirtaş.
Saygılar.
Saygılar, saygılar, evet. Bol şanslar, bol bol mantarlar diyelim.
Ha, sonra hazırlanıyor.
Saygılar.
Ha bu şey ya.
Ne şey var mı? Gelsene.
Sen görmedin mi daha?
Hani ne bir şey gidelim bak ha. Dedi.
Kötü.
Hani hani geç.
Ne vereyim? Ne vereyim bir işi.
Ya hani babacı ha. Zek mana ka sin da sana hani işte de tika sana. Hani ki ver ver ha.
Ha.
Ha hani ha.
Ha.
Ha hani.
Ha, tamam tamam tamam. Ha, oldu.
Ha, davacı ya.
Ha hani derece. Dereceden kişi veri bir ha.
Ha, geyik var orada, doğru.
Oy.
Kutuku moşa. Hangi derece ver bir şimdi gelsin dest bu.
He.
Aç aç sen kim aç. Gelsin dest sen gel.
Ha, soğuk soğuk.
Buradan buradan.
Burada. Bak. O tarafa doğru.
Ha, bu bu parmağımla. Şunlar.
Bu tarafa. Yok, bunlar, bunlar, bunlar.
Heh.
Sen onunla oynat. Ben
Dağ keçisi ama bu kayanın içinde.
Soğuk da ya. Yaklaştı da. Yok öyle dur.
Biraz yaklaştı, biraz yaklaştı da. Bakın.
Kodu kamera.
Ya hangi kamera hangi ya? Hangi fethen ya? Bir ser kemer ha.
Gördüm.
Gördün kadar.
Tam hemen tam şeyin ortasında. Tam derenin üstünde.
Yok ne ne kemer değil de. Ne kemer değil. Hangi ser kemer değil de tam ser kemer.
Ha,
Huy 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 huy.
Ha.
Buradan bu anladı.
gördüm. Kaçmadı ya.
Ne şimdi burada ne zaten.
Ha, odur orada doğru.
Ha gülverdi.
Gördüm gördüm.
Tam
Ne oldu? Nereye?
bak tam yeşillik var ya.
Şimdi ha sen şimdi giderse böyle bilmiyorum.
Tam kayalıkları geçti. Yeşillik var ya, onların yeşilliklerin ortasında.
Ha.
Hangi
Dereden geliyor bak şimdi. Tam, tam şu an kayanın arkasında.
Ha, evet bu oraya bize gölgede.
hangi bu rejim? Ha şimdi hani kadar bir gölgede.
Hmm.
Bir tanesi gidiverdi. Ha yine adını veriyor. İki oldu.
Ya niye ondan değil mi?
Anne ve iki yavru.
Ya he?
Hayır. Ne zaman kötü? Niye ondan?
Ne sonra dedi burada.
Bak bak şöyle. Tam o gölge var ya.
Yok.
Ya.
O yüzden ne kemer ne kemer de desi böyle burada şu dersin işte.
Gölgeyle güneşin çıktığı
Ha.
Hani gel ne dedi ha? Hani gel ne dedi bak ha. Ha gölgede tamam hani neydi ver ver ver.
Ha.
Değil mi?
bak bak aşağı doğru geliyor.
Ha.
Tamam tamam tamam.
O ha. İyi mi derdim ha.
Tamam.
Anne ve yavrular.
Ha. Yok ya içi büyük ya.
Yavrular da şimdi büyümüş ya.
Baba hangi mi nere de hadi de ne anı ya?
Hmm.
Ya.
Peşine geliyorlar. Bak kızdan da koşuyor şimdi.
Neden hekmal dedi.
Hmm. Kaçar mı?
Ee, kötü yakalıyor ya. Ne kadar da koşuyorlar.
Hayır mı?
Belki su içmeye gidiyorlar.
Yok bu kitabın mesele belki buralardaydı gitti. Bilmiyorum bir o
Evet, bugün de böyle çıktık. Tam şimdi tepeye çıktık bu saatte. Geçen gün saat yedide çıktım ama şimdi saat sekiz olmuştur herhalde. sekiz, sekiz buçuk vardır. Zaten merga. Gome sodun o. Geliya miskuna. Aza gola. Aza diyarê cadî yo. Aza o dernek işte yeta vare xoregemi. Burada işte yaylalar. Bizimkilerin eskiden yayla yerleri. Dere Çevteko, Fırkına, Dünya Besa. Böyle gidiyor Ali Baba'ya doğru. <clears throat> Şu anda buradan Ali Baba gözükmüyor ama Ali Baba daha. Buradan aşağıda hete Koyusuyla, hete Varale Moş falan. Bizim Hıdır o karşıda geziyor. Tek bu veri varın o işte. Aşağı orta ne varu. Hete xoru düzgün yo. Bugün güzel bir hava var yani burada fazla bulut falan yok. Gayet açık her taraf. Yani güneşli. Hafif rüzgar var ama önemli değil yani. Çok güzel, iyi bir günde geldik. İnşallah hayırlısı olur. Ta dere hevro. Buraya bertizo.
Dere nara doğru. Haza Heniye Besa geçen gün oraya çıkmıştık. Böyle. Ta dere öyle yani dere çökecek maalesef. Böyle. Birazdan böyle yukarılara çıkacağız. Hayırlısı diyelim. Şimdi esmer çini. Varsa da insanlar çok. Fazla bulamadık. Burada bir mantar gördüm. Çok güzel. Çok da büyük. İlk defa böyle güzel bir büyük mantar görüyorum. Birkaç tane birbirine yapışık olarak. Yani ilk defa böyle görüyorum. Daha önce de hiç görmemiştim. Harika büyük bir mantar. Diyelim üç kilo dört kilo vardır bunlar.